Bugün Miami'yi Jimmy Butler'dan kurtarıyoruz ve bu şekilde şampiyon olmaya çalışacağız. Bakalım takaslar yapa yapa Miami'yi şampiyon yapacağız. Jimmy Butler'dan kurtararak Miami Heat'i şampiyon yapmaya çalışacağız. Son zamanlarda çok fazla sorun çıkartıyordu Miami Heat ta- takımında. Hatta takası bile istenmişti. Hatta bu videoyu yayınladığım e, tarihlerde hani takaslanmış da olabilir. Eğer takasla, takaslandıysa da mutlaka açıklamalar kısmına da yazarım ben nereye takaslandığına dair. Şimdi Jimmy Butler'ı takaslayarak şampiyon olmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Ee, videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, kadromuz bu şekilde. E, Tyler Herro, Bam Adebayo, Jimmy Butler, e, Terry Rozier, e, Duncan Robinson, Jaime Jaquez Junior, e, Haywood Highsmith, e, Kevin Love var, e, Alex Burks var, Nikola Jovic var, Josh Richardson var, Kelly Oubre var, e, Pelle Larsson, Dru Smith, Josh Christopher, e, Ken Keshad Jones, Siyah Stevens gibi isimler var. Biz bakalım e, takaslaya takaslaya e, takımımızı kurmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi takaslarımızı hep birlikte yapalım bakalım. Evet, Jimmy Butler'ın yerine Lauri Markkanen ve Josh Collins'i e, takımımıza katacağız. Terry Rozier'i de gönderiyoruz. Güzel bir takas olacağını düşünüyorum. Ve hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. E, Alexander Walker ve Do- DiVincenzo'yu takımımıza katacağız. Kevin Love'u da eski takımı Minnesota'ya yollayacağız böylelikle. Alex Burks ve Haywood Highsmith ile birlikte. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, bir de uzun e, olarak Derrick Jones Junior'ı takımımıza katacağız. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, Jeremiah Robinson Airt'ı alıyoruz şimdi. Beverley ve Tucker'ı vererek. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Evet, ilk beşlik takımımızı kurduk. E, Tyler Herro, Alexander Walker, Lauri Markkanen, Josh Collins, Bam Adebayo beşlisiyle oynayacağız. Bench'imizden de Derrick Jones, Derrick Jones Junior, Duncan Robinson, Jaime Jaquez Junior, DiVincenzo geliyor. Ee, bench'imizde bu şekilde oynayacağız. Evet, şimdi hep birlikte trade deadline'a kadar bir simülasyon yapalım bakalım. Trade deadline'a kadar takım nasıl ilerleyecek hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi baktığımızda sezona dördüncü sırada tamamlıyoruz. Doğu Konferansı'nı oldukça güzel bir performans ortaya koymuşuz. Tebrikler. Batı Konferansı'nda Utah'a bakalım. Utah kaçıncı sırada?
Utah son sırada, on beşinci sırada. Tabii kilit oyuncularını alınca, Jimmy Butler onlara verince tabii onlar da son sırayı boylamışlar. Evet, baktığımızda Tyler Herro yirmi iki nokta bir sayı ortalaması, Bam Adebayo on yedi nokta iki, Markkanen on altı nokta bir, Josh Collins on dört nokta yedi ile oynuyor. Ee, Duncan Robinson dokuz sayı ortalaması, Alexander Walker sekiz nokta dokuz ile oynuyor. Jaime Jaquez Junior sekiz nokta sekiz ile oynuyor. DiVincenzo sekiz nokta altı, ee, Derrick Jones Junior yedi ile oynuyor. Evet, istatistikler bu şekilde. Şimdi sezon sonuna doğru gideceğiz. Sezon sonunda bakalım takımımız nereye kadar ilerleyebilecek, hep birlikte göreceğiz. Evet, baktığımızda Nikola Jokic en değerli oyuncu seçilmiş. Jared McCain yılın rookie'si seçiliyor. Russell Westbrook altıncı adam. Wembanyama'nın defansif oyuncu Amen Thompson en fazla yükselen oyuncu seçiliyor. Buradan baktığımızda bizim, bizden birileri var mı diye bakıyorum da yok burada bizden birileri. Cleveland Cavaliers defansif kadroda da yokuz. Evet, buralarda da yokuz. Evet, biz üçüncü sıradan giriyoruz playoff'a. Play-in'leri simüle ettik. Şimdi rakibimiz Cleveland Cavaliers. İlk maçı alıyoruz. İkinci maçı kaybettik. Üçüncü maçı alıyoruz. iki iki oldu seri. üç iki geriye düştük. üç üç yaptık. Haydi dört üç, evet. dört üç yaptık, güzel. Bir an dört üç yapamayacağız diye aklım çıktı ama dört üç yaptık. Şimdi rakibimiz Boston Celtics. İlk maçı Boston aldı. Şimdi biz bir bir yaptık. iki bir öne geçtik. üç bir öne geçtik. Haydi dört bir olsun. dört bir öne geçtik. dört bir yaptık. Seri dört bir oldu. Şimdi rakip New York Knicks. Evet, bir sıfır geriye düştük. bir bir oldu. iki bir. üç bir. Hadi dört bir olsun. dört bir. Finaldeyiz. İlk senede finale çıktık. Yok artık. Anthony Edwards ve Bam Adebayo. İlk senede neredeyse finale çıktık. Evet. Böyle bir şey tahmin bile etmiyordum ama tabii Minnesota bir sıfır öne geçti. iki sıfır yaptı Minnesota. Biz iki bir yaptık. iki ikiye geldi seri. üç iki.
Bir simcast'le simüle edeceğim. Bakalım nasıl gidiyor. Ve yüz kırk iki yüz kırk kazanıyoruz bu seriyi ve ilk ilk playoff'ta kazandık. İlk playoff'ta kazandık. Tyler Herro otuz, Bam Adebayo yirmi üç, Alexander Walker yirmi, Markkanen on yedi, Collins on yedi, Robinson on bir, Jaquez on bir. Yani böyle bir performans beklemiyordum açıkçası. İlk senede şampiyonluk geldi. Bir de hızlıca simülasyon yaptık. Kupayı da göremedik gerçi ama ilk senede hemen, ee, şampiyonluk geldi. Bir sene daha simülasyon yaparız. Bakalım, ee, iki defa üst üste şampiyonluk yaşayacak mı? Onu bir görmüş oluruz en azından. Baktığımızda Bam Adebayo'da finaller M V P'si seçilmiş. Evet, oyuncu istatistikleri de görüyorsunuz zaten. yirmi üç sayı yapıyor Tyler Herro. Bam Adebayo on yedi nokta beş, Lauri Markkanen on altı nokta beş, Collins on dört nokta üç, DiVincenzo dokuz nokta üç, Robinson dokuz nokta iki, Alexander Walker sekiz nokta yedi, Jaquez Junior yedi nokta dört, Derrick Jones Junior ise yedi nokta iki ile oynuyor. Bakalım, e, bir sonraki sezonda yine şampiyonlukla taçlandırabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Bir sezon daha simülasyon yapacağız. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz yoksa olamayacak mıyız? Hep birlikte onu bir göreceğiz bakalım. Evet, kadromuzu bozmadık. Yine, e, kadromuzu aynı şekilde tuttuk. Tyler Herro, Alexander Walker, Lauri Markkanen, Josh Collins, Bam Adebayo beşlisiyle oynayacağız. DiVincenzo, Jaime Jaquez Junior, Josh Giddey, Derrick Jones Junior, e, beşlisiyle de yolumuza devam edeceğiz. Bir tek Josh Giddey'i takımımıza kattık. E, bedelsiz bir şekilde Josh Giddey takımımıza katıldı. Onun dışında diğer, e, değişiklik yapmadık kadromuzda. Gene aynı kadroyla yolumuza devam ediyoruz. Şimdi trade deadline'a kadar bir simülasyon yapacağız. Bakalım trade deadline'a kadar Miami Heat nasıl ilerleyecek hep birlikte göreceğiz. Evet, sezona baktığımızda yine sezonu dördüncü sırada götürüyoruz. Şu anda dördüncü sıradayız. Oldukça yani Jimmy Butler'dan kurtulunca takım bayağı bir rahatladı diyebiliriz. Utah Jazz biraz daha yükselmiş ama biz Miami Heat olarak gayet iyiyiz. Evet, baktığımızda yani performans düşüklükleri tabii ki var. İster istemez Tyler Herro on dokuz nokta yedi, Bam Adebayo on altı nokta dört, Lauri Markkanen on beş nokta iki, e, Josh Collins on üç nokta altı, Josh Giddey on üç nokta bir ile oynamış. Jaime Jaquez Junior on bir nokta altı, DiVincenzo on nokta beş, e, Alexander Walker yedi nokta sekiz, Derrick Jones Junior on altı nokta üç ile oynamış. E, şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapabiliriz. Bakalım sezon sonunda, e, playoff'a kalabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Burada Luka Doncic M V P seçilmiş. Baktığımız zaman Cooper Flagg yılın rookie seçiliyor. Kyrie Irving altıncı adam olmuş. Wembanyama defansif oyuncu. E, Scoot Henderson e, en fazla yükselen oyuncu olmuş. Clutch player Cade Cunningham olmuş. Burada bizden bir oyuncu var mı diye bakıyorum da yok burada. Burada da yokuz. Buralarda da yokuz. Burada Bam Adebayo girmiş. Burada baktığımızda buradan da bizden bir oyuncu göremiyorum ben. Evet. Burada dördüncü sıradan giriyoruz bu arada. Hmm, play playoff'lara dördüncü sıradan girmişiz. Evet. İlk maçı Orlando kazanıyor. İkinci maçı da Orlando kazanıyor. Üçüncü maçı da Orlando kazanıyor. üç bir yaptık seriyi. üç ikiye getirdik. Ve derken burada kaybettik. Evet, buraya kadarmış yani. Baktık. İkinci seneden de şampiyonluk gelir mi diye baktık ama olmadı. Bunu da hızlıca simülasyon yapalım da bakalım kim kazanıyormuş. San Antonio Spurs kazanmış bunda. Evet, Victor Wembanyama ee, buradan kazanmış oldu. Bunu da görmüş olduk. Bir de istatistiklere de bir bakalım son olarak. Evet, Tyler Herro on dokuz nokta dokuz sayı, Bam Adebayo on beş nokta dokuz, Lauri Markkanen on dört nokta beş, Josh Collins on dört nokta iki, Josh Giddey on üç nokta beş, Jaime Jaquez Junior on bir nokta beş, DiVincenzo on nokta dört, Alexander Walker yedi nokta beş, Derrick Jones Junior altı nokta dört ile oynamış ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.